Herkese merhaba arkadaşlar. Bir tarafta sıkma kehribar, bir tarafta Alman fiberi. Şöyle al sıkma kehribarına bakalım. Beyaz hamur, kesme model, usta işçilikli. Yani usta işçilikli dediğim atölye iş. Ama güzel, kaliteli malzemeden yapılmış. Kesme model. Kesme, herkes kesmeyi çekmez. Herkes kesme kullanamaz. Hastalarına özeldir bu kesme model. Gördüğünüz gibi. Bu da benim en sevdiğim malzeme. Alman fiberi. Çok seviyorum bu malzemeyi. Bunları da çektikçe işine rengine dönüyor. Bunu birkaç aydır kullanıyorum. Gerçekten harika. Seviyorum Alman fiberini. Temiz. Bu da atölye işi ama çok temiz. Bunu Üsküdar'lı Şükrü abiden aldım. Sahilin orada bekliyor. Caminin orada. Şükrü abi. Fiberleri kaliteli gerçekten. Gidemiyorum, gitsem birkaç tane daha alacağım ondan. Fiber gerçekten bizim eski malzeme yani, böyle eskiden de fiber çekerdik. Bilenler bilir. Fiber, kapsül kesim bu. Temiz ha, işçilikli, bakmayın böyle. Elinde bir yarım saat böyle çek var ya, kaymak gibi oluyor böyle çekimi. Çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, isteyene satabiliriz. Yorumlara yazabilirsiniz. Ulaşabilirsiniz. Kesmemiz. Kesme de güzel. Ya işte dediğim gibi sıkma ayrı, kuka ayrı, fiber ayrı, damla ayrı. Hepsi ayrı bir güzelliğe sahip. Ama kaliteli malzemeler kullanacaksınız.